Merhabalar, For Life T V'de yeni sezon konuşma terapisi programına hoş geldiniz. Ben Dilara Gamze Aydın, dil ve konuşma terapistiyim. Bu programı Ayşe Fatma Türkan, dil konuşma terapisti, Kamile Fidan hocam, dil konuşma terapisti olarak, üç dil konuşma terapisti olarak, e, sunmayı hedefliyoruz. Bu programda neler olacak derseniz dil ve konuşma terapisi hakkında bilmediğiniz şeyleri sohbet havasında sizinle paylaşmayı ve bu konu hakkında bilgilendirmeyi istiyoruz.
Ben dış ses olarak size ulaşabilecek miyim hocam?
Tabii ki her zaman ki isteriz de merak ettiğiniz şeyleri sormanızı da bekliyoruz ayrıca.
Dış konuşan değil mi? Ben de konuşmak istiyorum. Konuşma terapisiyle.
<laughs> Dış konuşan olur, dış ses olur, ne olmak isterseniz bize uygun açıkçası. Haricinde yorumlara da sorularınızı bizimle paylaşırsanız bir sonraki programda biz bunları dikkate alarak bunlar hakkında ya da merak ettikleriniz hakkında paylaşımlar ve konuşmalar yapmak istiyoruz.
Hocam o zaman bu dil ve konuşma terapisi nedir? Bize anlatır mısınız lütfen?
Evet, dil ve konuşma terapisti kimdir? Kamil Hocam anlatsın.
Dil, konuşma, ses, yutma gibi alanlarda, alanların tanılanmasında, değerlendirilmesinde ve müdahalesinde görevli olan meslek mensubudur.
Ayşe Hocam, sizin eklemek istediğiniz bir şey vardır mutlaka.
Eee, aslında Kamile Hocam çok güzel açıkladı. Buna sadece çalışma alanlarımızı ekleyebilirim ben. Şu anda özellikle çok sıkça karşılaştığımız ve okul öncesi dönemde gördüğümüz geç konuşma meselesi var. Çocuklar belli işte üç yaşına dört yaşına geliyor ama hala, e, belli sayıda kelimeleri var. E, kendini çok iyi ifade edemiyorlar. Çoğunlukla şu aralar özellikle pandemi sonrası, e, çalışma alanlarımızdan bir tanesi. Onun dışında, e, dil ve konuşma terapisi deyince benim çokça karşılaştığım oldu. Direkt, "Aa, evet siz kekemelikle çalışıyorsunuz sanırım" oluyor. Kekemelik ve hızlı konuşma kesinlikle insanların daha çok bildiği ve söylediği şeyler arasında.
En çok bildikleri.
Bunun dışında okul çağındaki çocuklar var. Okul çağında işte belli bir yaşa geliyorlar ya da işte akranları, e, okumayı çözmeye başlıyor ama onlar hala geriden geliyor, heceleri birleştirmede güçlük çekiyorlar vesaire. Öğrenme güçlüğüyle beraber çalışıyoruz. E, bunun dışında biraz daha medikal alanlara girdiğimiz zaman ses ve yutma bozukluklarıyla çalışıyoruz. İşte ses kısıklığı yaşayan insanlarla, yutma güçlüğü yaşayan insanlarla beraber terapilerimizi ilerletiyoruz.
Bir de konuşma sesi bozukluklarını ekleyebiliriz. Bazı çocuklar bazı sesleri söyleyemiyor, hatta yetişkinlik döneminde de devam edebiliyor. En sık karşılaştığımız olay r'yı söyleyememek gibi. Bunun terapisinde de yardımcı oluyoruz.
Aynı zamanda orada merak edilen başka bir durum da var. İşte ben otuz yaşıma geldim, hala öğrenir miyim? Ben bu soruyu çok alıyorum. O noktada hani yetişkinlerde, e, R'yı söyleyemeyebilir ya da bizim lisping dediğimiz ama, e, halk tabiriyle, e, pelteklik denilen bir durum yaş kaç olursa olsun terapisi yapılan bir şeydir. Çünkü yanlış öğrenmedir. Bunu da arada girmek istedim. Sadece çocuklarda değil çünkü yetişkinlerde de görebiliyoruz.
İkinizi bir şey var.
Evet, bir şey var.
Evet.
Bir de o şu da aklıma geldi. Aileler şeyi de çok söylüyor mesela çocuğum, işte, beş yaşında ya da ne bileyim yedi sekiz yaşında ama ben onu anlamıyorum. Yani, eee, bir şeyler söylüyor, bir şeyler anlatıyor, söylediğim her şeyi anlıyor, her şeyi yerine getiriyor ama a ne dediğini anlamıyorum. Biz aslında buna birazcık daha fonolojik hatalar diyoruz. Çocuklar birçok sesi var olmasına rağmen evet, şunu söylüyor, bunu söylüyor, r'yı bile söylüyorlar bazen ama bütün sesleri birbirine karıştırıyorlar ve bu dengeyi çözmek çok zor oluyor. Eee, biz onların ayrımını yapıp daha sonrasında yerlerine oturtup bir şekilde terapilerini devam ettiriyoruz. En çok karşılaştığım ve ailelerin de yakındığı durumlardan bir tanesi de bu olabiliyor.
R nedir hocam? Niye R dediniz? Ben R'yi söylememek diye biliyorum ama.
<laughs>
R harftir, R sestir.
R'nın özel bir adı mı?
<chuckles>
Ha, sesle harf arasında bir fark var yani.
Evet, evet. Evet, aynen, aynen öyle.
Evet.
Peki, harika.
R harfin okunuşudur, R ise sestir.
Peki bir şey soracağım. Yani bütün sesler öyle mi? R, F falan diye mi gidiyor?
K. Evet, aynen. Ç, B hepsini ses olarak
R, F.
Evet.
Evet.
üretiyoruz. B yaptığımızda şeye dönüşüyor, farklı bir üretime dönüşüyor.
Evet, yanına bir e gelmiş oluyor orada ve bir hece konumu, bir harf konumuna girmiş oluyor.
Evet.
Ama mesela biz s harfini üretirken, sesini üretirken daha doğrusu biz s yapıyoruz ama onu mesela okurken s diyoruz. Yanına bir e getiriyoruz. O yüzden harf ve ses kavramını da karıştırmamak gerekiyor.
Bu harf ve ses kavramı olarak açıklıyoruz, değil
Hani biz anlayacağız ama.
Evet.
mi?
Evet, evet.
Evet, evet.
Harika.
Öyle bir fark var.
Bir şey daha soracağım. Peki bu şiveler, lehçeler falan onlar konuşma bozukluğu mu? Yani adam böyle Karadenizliyim la ben Karadenizli gibi konuşuyorum dediği zaman ya da vallahi ne yapıyorsun kurban olduğum diye konuştuğu zaman bunlar ses konuşma bozukluğu olarak adlandırılıyor mu yoksa sadece şive ve lehçe mi?
Ben bunu yabancı literatürde gördüm. Normalde bir dil ve konuşma terapisti, e, yabancı kaynaklarda şunu yazıyor. Lehçe, şive tarzında şeylerin, e, terapisinde yani sağaltımda görev alabilir. Eğer kişinin bu konu hakkında bir şikayeti varsa ve terapi gibi bir talebi varsa evet bunun çözümünü dil konuşma terapisinden bulabilir.
Bu bir bozukluk mudur? Bence değildir.
De değil.
Talebi varsa aynen bozukluk değildir ama o bunu hani ben yok İstanbul evet çünkü belli bir dizinim var yani
Aynen. Rahatsızlık duyuyorsa.
Hı hı.
k gibi f gibi.
Hı hı.
Eğer bunu k ya h gibi üretiyorsa baktığında ve talebi de varsa halledilmesi gerekiyor mutlaka.
Evet, çünkü bu bir lehçe dediğiniz gibi ağız, bu bir farklılık ve kullanım tarzı. Eee, o yüzden, hani, bir bozukluk mudur? Bence değildir. Eee, ama, eee, kişinin talebi doğrultusunda da terapilerle, eee, olabildiğince sağaltımı yapılmaya çalışılabilir.
Evet, evet. Ya baktığında kekemelik de bozukluk değil. Hani o da bir, e, şey, onu da talebe göre yapıyorsun.
Hı hı.
Aa, sen farklı konuşuyorsun gibi olmuyor da.
Aynen.
Eğer bir talebi varsa bu konu hakkında.
Şey demeye çalışıyordum, hani, literatürde akıcılık bozukluğu diyoruz ya hep aslında kekemelik akıcılık bozukluğudur. Akıcılıda, eee, akıcı konuşmada meydana gelen aksamalardır demek bence daha, eee, makul oluyor.
Evet, evet, evet.
Eee, çünkü, emm, bu bozukluk kişiyi ne kadar rahatsız ediyor vesaire gibi durumlarla biz o zaman cebelleşmek durumunda kalıyoruz.
Hı hı.
Ama bir aksaklık olarak tanımlamak ya da bir takılma olarak tanımlamak daha hoş Olabilir.
Evet, evet. Yani zaten şöyle işlevselliğini bozduğu ölçüde oluyor mevzu.
Aynen.
Yani hızlı konuşan bir insan bozuk, yani anlaşılmaz konuşmadığı sürece problem yok.
Hı hı.
Ama ne oluyor? Heceler düşünce, cümleler anlaşılmaz hale gelince hızlı bozuk konuşma adını alıyor. Yani bu noktada zaten ona göre değişiyor. Ne kadar bozulduğuna, ne kadar anlaşılmadığına ve kişinin ne kadar hayatını etkilediğine bağlı. Biz çok detaylarına girdik.
Evet.
<laughs>
Evet, <laughs> çıkamayacağız.
<chuckles>
Ama detaylara girmek gerekiyor. Ben size şeyi soracağım. Doğru konuşma nedir ki?
Ups.
Ben ona şöyle bir cevap vereyim. Genelde güzel konuşuyor muyum? Mesela kekemelikte o gelir. Çocuklar özellikle ya da yetişkinler de bazen bu tanımı kullanır. Ben güzel konuşmuyorum. Güzel konuşma nedir? Gayet ben onun konuştuklarını anlıyorum ama konuşma akıcılığında bir aksaklıklar var Ayşe'nin deyişiyle, bir bozulmalar var akıcılıkta ama senin konuştuğun her şey anlaşılıyorsa sen güzel konuşuyorsundur.
Şimdi doğru konuşma,
Anlaşılır konuşma yani, anlaşılır.
Anlaşılır ve Söyle önce.
evet. Hani doğru konuşmadan kastımız bir de o şimdi güzel konuşma.
Hı hı.
Doğru konuşma hani iletişimin de bozuk olmadığı, biz sadece hani dil konuşma değil, iletişime tamamıyla odaklanıyoruz.
Evet.
Yani bu noktada baktığımızda, e, konuşmanın anlaşılır olması gerektiği gibi pragmatik özelliklerinin, yani ım, işlevsel halinin de doğru olması gerekiyor. Siz bana ne haber dediğiniz na-, zaman, e, ben size merhaba dersem bu da bir bozukluk. O noktanın da doğru ve, e, nizamında olması gerekiyor.
Hımm, evet.
Bağlama uygun kalabilme. Yani biz bir konu hakkında konuşuyorken oradan, eee, işte, burada olan dördüncü bir kişinin veyahut, işte, bizden birinin kalkıp da hiç alakası olmayan başka bir şeyle hop diye ortaya dalma ortaya dalması denir.
Evet. Tam olarak.
Yani, hani Evet, evet.
Evet, ortaya girmesi konunun içine.
Yani, hani, o o da o zaman pragmatik anlamda acaba bir şeyler var mı ve bu sürekli olan bir şeyse, farkındalığı yoksa o zaman bun bu da doğru konuşmaya girer. Yani en temelde.
Evet, iletişimin temeliyle.
Yani bu, bu, bu bölümde hep temel sorular soruyoruz ya. Ben de dış ses olarak bir şey daha sormak istiyorum.
Tabii ki.
Ee, tabii ki yani koskocaman bir evren sizinki ve konuşma tabii ki ucu bucağı olmayan bir şey ve bizim bunu basamak basamak, e, sizden algılamak için bu programı yapıyoruz.
Evet.
E, bu şu ana kadar verdikleriniz çok güzel ama ben şey istiyorum. Mesela kekemelik fiziksel mi, psikolojik mi? Bunun farklı farklı tarafları var mı? Yani çünkü toplumda en çok bilinen, bizim bu programdaki asıl amacımız da şey diye konuşmuştuk ya, hani terminoloji sizin terminolojiniz, mesleki bir şey ama benim istediğim anlayalım, biz de sizi izleyenler olarak anlamak istiyoruz.
Evet.
Ben şeyle başlayalım diyorum. Kekemelik psikolojik mi, fiziksel mi?
Evet, bunu ben direkt Ayşe hocama sorayım.
Aynen. <chuckles> Ben ben
Ee, kekemelik hakkında.
Öncelikle çok boyutlu bir bozukluk olduğunu söyleyelim.
Aynen. Yani şöyle, baktığımız zaman sadece fiziksel gerilimlerden mi ibaret kekemelik? Yani sadece geriliyor muyuz gerçekten? Orada biz duygusal olarak etkilenmiyor muyuz ya da çevresel etmenler bizi ne kadar etkiliyor? Eee, bunun dışında bir sürü faktör var bununla ilgili sayılabilecek. Sadece duygusal mıdır? Hayır. Sonuç olarak yaşadığımız Fiziksel gerilimler de var takıldığımız noktalarda. Kimisi mesela dilim takılıyor diyor. Benim küçük bir çocuğum vardı. E, benim dilim takılıyor, ben konuşmak istemiyorum diyordu. E, bu noktalarda o zaman her birini birbirinden ayıramayız. Birçok bileşen var bunu etkileyen ve biz o zaman hepsine birden dokunmalıyız. Ve burada multidisipliner çalışma da devreye giriyor. Eğer ki bir kişinin, bir bireyin, kekemeliği olan bir bireyin ihtiyacı varsa bir psikolog yönlendirmesi veyahut işte ek görülebilecek birçok problemler, sendroma bağlı görülebilen kekemelikler de olabiliyor. Ben görmüştüm Down sendromlu olan ve kekemeliği olan bir çocuk. Her şey beraber ve iç içe olabiliyor. O zaman bizim ek destekleri de almamız lazım. E, o yüzden diyemem ki sadece fiziksel ya da diyemem ki sadece duygusal, psikolojik. Hepsi bir arada. Hepsini ele almak gerekiyor. Ama herkeste hepsi var mıdır? Bu da bir soru işareti. Onu değerlendirme sırasında ve terapiler sırasında iyi gözlemleyip, bizlerin iyi gözlemleyip, kişilerin de gerçekten bize bu konuda açık olması gerekiyor. Yani varsa bir şey eğer ki hissettiği, yaşadığı, o zaman bizlerin de bunu paylaşıp ona göre programları düzenlememiz ve, e, işlememiz gerekiyor açıkçası.
Ya zaten özellikle o içini açamayan kişilerde ben psikolog desteğine çok ihtiyaç duyuyorum.
Evet.
Yani çocuk işte soruyorum şöyle bir sıkıntın var mı? Ee, buna dair bir üzüntün var mı? Yok. Ne ki hani mesela dört hafta olmuş. Biz hani birçok kez konuşmuşuz takılmalar yaşadığın konuşmasında. Ama bunu hala kabullenmiyorsa ve hala ne ki o falan diye geri dönüt veriyorsa bana, ben o noktada duygularını açabilmesi için psikolog desteği almak istiyorum. Dış sesin bir sorusunu hatırlatmak istiyorum. Bence önemli bir detay ve en çok aldığımız bir soru, hep sorarız ya, siz neye bağlıyorsunuz çocuğunuzun takılmalarını?
Hmm.
Yani biz korkmadan, heyecandan, ne bileyim abisi şöyle yaptı da çocuğum ondan sonra takılmaya başladı.
Nörolojik diyen de çok fazla.
Ya mi işte bunun temelinde bunlar var mı?
Taklit diyenler de var. Evet.
Hani onu bir açıklayın bize de.
Evet, e, bu çok soruluyor gerçekten. Yani, e, şeyler, bahsettiğiniz hikayeler, işte ben, e, bir ara bıraktım, babasıyla tatile gittim. İşte ne bileyim abisi onu korkuttu. Gece bir uyandı, kabus gördü. E, e, ondan sonra işte komşumuzun oğlu da takılıyordu, o da onu çok seviyordu, taklit etti de böyle oldu gibi gibi bir sürü hikayeler var. E, ama şunu soruyorum o zaman. Köpekten korktu, tamam. E, ben de köpekten korktum, ben niye takılmıyorum? Yahut işte o çocuk onu işte takılıyor. E, sizin başka bir çocuğunuz da var. O da onu çok seviyor. Neden onu taklit etmiyor da hani mesela büyüğü, abisi taklit etmiyor da bu taklit ediyor. İkisi de o çocuğu çok seviyor. Yani bir taklit değil, bir, em, korkudan kaynaklı değil. Evet, belki bir tetikleyici olabilir. Yani ortaya çıkmasını Sebep olan, sebep de denmez ama tetikleyen bir unsur olabilir. O olmasaydı başka bir şey olacaktı. Ama olacak mıydı? Evet, olacaktı. Genetik altyapısı var mı? Evet, genetik altyapısı da var. Yani baktığımız zaman çoğunlukla aile öyküsünde illa kekemelik olmak zorunda değil ama atıyorum çocuğun babası geç konuşmuştur. Çocukta da bu ortaya çıkmış olabilir.
Evet, evet.
Ama şunu da unutmamak gerekiyor. Çocuklarda erken dönemde dil gelişim dönemleri var ve belli dönemlerde patlama dönemi diyebilirim en basit. O dönemlerde evet, evet kelimelerin arttığı, cümlelerin arttığı dönemler de oluyor.
Kelimelerin arttığı.
Eee, o zamanlarda, ııı, çocuklarda böyle takılmalar, aksamalar, ondan sonra vesaire görülebiliyor. Bu dönemde de aileler çok kaygılanıyor ve biz kendiliğinden iyileşme dediğimiz bir dönemden bahsediyoruz ve izlemeye alıyoruz çocuğu. Terapi değil. Nasıl olacak? Neler göreceğiz? İşte o bahsettiğimiz birçok boyut var demiştik ya. O boyutlar ne kadar bize bir şeyler veriyor? Ondan sonra yani sadece fiziksel gerilmeler oluyor başta ama sonra duygusal giriyor, o giriyor, bu giriyor vesaire. E, o zaman diyoruz ki tamam, bu birazcık kronikleşecek gibi, biz buna müdahale edelim.
Ya bir de kişinin hayatını ne kadar etkilediğine de bağlı. Hani yaşı küçüktür, bu taleple geliyorlardır.
Kesinlikle.
Ee, yani bazısına hayır, hani biraz gözlem yapalım, biraz aileyi yönetelim, yönlendirme yapalım ve hani terapimizi dolaylı terapi gibi sürdürelim diyoruz. Ama eğer yani çocukta bu agresyona sebep oluyorsa, arkadaşlarıyla sosyal ilişkileri bozuluyorsa, e tamam hadi buna bir müdahale edelim çünkü biraz hayatı kolaylaşsın bu noktada diye desteğimiz oluyor.
Kesinlikle.
Buyurun.
Bir de <laughs> teşekkür ederim.
Lütfen. <laughs>
Bir de kekemelik, hani sadece kekeleyen kişiyle çalışmıyoruz. Bazen hani kekeleyen kişinin aslında kekemeliğiyle alakalı hiçbir problemi olmuyor. Sadece ailenin kaygılarıyla da ailenin kaygılarını da yönetebiliyoruz. Bu konuda da danışmanlık hizmeti veriyoruz. Sadece kekeleyen bir bireye odaklanmıyoruz. Bu konuda çevre düzenlemesi de gerekiyor.
Kesinlikle öyle. Özellikle küçük çocuklarda görüyorum ben bunu. Yani ya da tam olarak üniversiteye geçiş döneminde olan çocuklarda oluyor. Çünkü aileler işte çok iyi yerde olsun, benim çocuğum işte şöyle doktor olsun, böyle mühendis olsun, işte en iyi yerde olsun ama tüh bu da oldu, ne yapacağız biz şimdi?
Hı.
Ler geliyor. Öyle olunca da hani aile yönetimi çok önemli.
Yönetimi çok önemli oluyor o noktada.
Çevresel düzenlemeler, ailenin bakış açısı, çevrenin bakış açısı, yani onlar da güçlendikçe, sadece kişi değil, aile de güçlendikçe bir şeyler daha kolay olmaya başlıyor. Hem onlar için hem birey için.
Ya zaten kekemeliği konuşacak olsak, yani hepsi için geçerli. Dil konuşma terapisindeki tüm alanları konuşacak olsak hepsi için ayrı ayrı, e, günlere ihtiyacımız olur. Çünkü kekemeliğin hem yaş olarak farkı var, hem, e, kekemelik şekline göre bir farkı var, hem de işte çevre düzenlemeleri konusunda büyük bir boyutu var.
Kesinlikle.
O noktada yani bayağı bir şey anlattık ama çok da şey var aslında altta yatan.
Çok uzun. Evet.
Bu şekilde. Sizin merak ettiğiniz bir şey var mı dış ses?
Biz şimdi ilk bölümde aslında dil ve konuşma terapisinin E, hayatımızda neleri yenileyeceğini öğrenmek istedik. İkinci bölümümüzde herhalde yeni konulara geçeceğiz.
Hı.
E, ve her bölümümüzde ayrı ayrı bir konu işleyeceğiz, değil mi hocam?
Evet, evet. Yani aslında her bölümde ayrı bir konu mu, bayağı bir konu işliyoruz baktığınızda. Çünkü hani hem deneyimler var, hem, e, aklımıza gelen başka, e, çözümler oluyor. O yüzden gördüğünüz üzere konuşma sesi bozukluğu anlatıldı, kekemelik anlatıldı, bir sürü şey anlatıldı. Bence bu şekilde ilerleyecek. Hem böyle, e, konu konu ama bir yandan da aklımıza gelen örnekler olduğu zaman onlarla da destekleyip daha iyi anlatmaya çalışacağız diye düşünüyorum. Siz de katılıyorsunuz.
Sorular geldikçe cevaplar ona göre ilerliyor.
Evet, aynen, aynen, aynen. Mutlaka neyi merak ederseniz hepsi var. Hepsini anlatırız.
Videolar daha da çeşitlenecektir.
Peki.
Evet, aynen.
O zaman ilk bölüm için biz size şimdilik teşekkür ediyoruz. Bu sohbet çok keyifliydi.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olun, bildirimlerinizi açın ve yorumlara da merak ettiklerinizi yazarsanız bir sonraki videolarımızda bunları da değerlendirip cevaplamaya çalışacağız. Ve de dış ses, ses sen mi söylersin yoksa ben mi söyleyeyim?
Hep beraber söyleyelim mi?
Olur.
Olur.
üç, iki, bir.
Ekranlarınız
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 aydınlık
aydınlık
aydınlık olsun.
olsun.
olsun.